Merhaba kanal dostlarımız. Bir süredir karavanla ilgili video atamadım. Sebebine gelince işlerin yoğunluğu ve vakit olmayışıydı. Karavanımızın mobilyaları yapılmıştı. En son videomuzda onu paylaşmıştık. Bugünkü videomuzda ise karavanımızın mobilyalarının yerleşimi ve montajını sizinle paylaşıyorum. İki kişilik ve tek kişilik yatağımız mevcut. Aynı zamanda bunlar oturma grubu haline de dönüşebiliyor.
Sıkıntılar var abi. Geçen yağmurda ben bayağı bir takipledim onu.
Ufak tefek eksikliklerimiz var. İşte masa bölümleri henüz gelmedi. Onlar yapılacak. Onun sonrasında karavanımız tura hazır olacak. Dediğim gibi ilk deneyimimizi yaylada yapmayı planlıyorduk ve gerçekleştireceğiz. Bu kapanma, tam kapanma gününde yaylada olmayı planlıyoruz. Bu videoyu size yaklaşık on beş gün önce falan göstermek, paylaşmak isterdim ama imkansızlıklardan dolayı bugüne kaldı. Gecikmeli de olsa sizinle karavanımızın mobilya yerleşimini paylaşıyorum. Mobilyalarımız yerleşti. Hemen hemen tamamlandı işlemlerimiz. Gördüğünüz gibi mutfağımız, karşı tarafta da kişilik oturma yeri. Bu kahverengi üstlü olanlar çift kişilik yatak ve dört kişinin oturabileceği yerde. Bunlar tek kişinin yatabileceği ve iki kişinin karşılıklı yemek yiyebileceği bir bölüm. Karavanımızın minik de bir misafiri oldu. İlk misafiri, daha tam karavanımız tamamlanmamış da olsa bizim küçük Nil, torunum karavanımızı ziyaret etti ve çok mutlu oldu. Kendi gibi küçük bir evi görünce sevinçten ne yapacağını şaşırdı.
Mak maklarını yaptı. Kuzum, bitti mi keşif?